Aynı zamanda avukatım, İstanbul Siyasal Bilimler Fakültesi'nde de doktora yaptım. Kamu yönetimi konusunda. Mafya ile ilgili de üç tane kitabım var. Bilimsel kitabım var. Şimdi bu örgüt çıkar amaçlı bir suç örgütü müdür, terör örgütü müdür meselesiyle ilgili önce bir giriş yapıp daha sonra devam edeceğim. Şimdi Fethullahçı terör örgütünde de olduğu gibi bu örgütte de böyle bir problem var. Bu konuyu daha önce bilimsel bir ortamda tartışmıştık. Yani uygulamaları, uygulamaları para elde etmek gibi, devlete yakın olmak gibi veya devletin içerisinde olmak gibi çıkar el, elde etmeye yönelik örgüt olduklarını gösteriyor. Ama amaçları terör örgütü olduklarını gösteriyor. Yani bir e, e, yeni bir örgüt aslında var Türkiye'de. E, çıkar amaçlı terör örgütü. Çok enteresan bir e, yapılanma var. Bununla ilgili ceza kanununda boşluk olduğunu düşünüyoruz. Hatta e, burada sanık vekiliymiş e, Ümit Hoca da bir bu panelde, katıldığımız panelde bu konuda yasa teklifi hazırlayacağını söylemişti. Bu örgüt böyle bir örgüttür. Çıkar amaçlı bir suç örgütüdür ama amaçlarının içerisinde siyasette etkili olmak, siyaseti ele geçirmek, devlet yönetimini ele geçirmek gibi bir amaçları mevcuttur. Bu nedenle biraz evvel ismini saydığım e, önemli Başbakanlık, Bakanlık, İçişleri Bakanlığı yapmış. Şu anda mesela Celal Bey hala Celal Adan e, Genel Başkan Yardımcısı Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Yani iktidar o, o, ortağı şu anda. E, Meral Hanım bir siyasi partinin genel başkanı. Yani hala etkili yerde bulunan bu kişilerle ilgili olarak e, bir takım onların çocuklarına musallat olmak gibi, çocukları üzerinden bunları etkilemek gibi oluşumlarda bunlar, oluşumlara girdiler. Ayrıca biz birçok e, askeri kişinin, yani generalin e, o dönemde çocuklarına, çocuklarını örgüt, örgüt mensuplarının büyük bir bölümü aileleri zengin olan kişilerden seçildi. Aileleri Türkiye'de kariyer yapmış olan kişilerden seçildi. Neden? İşte örgütü küçük ama spesifik bir amaca yönelik örgüt haline getirmek, güçlü bir örgüt haline getirmek de amaçları. doksan dokuz operasyonundaki, bu, bunu neden söylüyorum? Ee, buraya çıkan herkes bana yüklenmiş de onun için, yani e, vaktinizi almak için değil. doksan dokuz operasyonunda yasa dışı telefon dinlemek, dikkat edin efendim, doksan dokuzda doksan yedi doksan sekiz yıllarında İstanbul Emniyet Terörden Sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısının telefonlarını dinledikleri sabit.
doksan sekizden bahsediyorum. Böyle bir örgütten bahsediyoruz yani. İstanbul terörden sonra Emniyet Müdür Yardımcısının telefonlarını dinlediler. Yine hedef olarak gördükleri herkesle ilgili şantajla, şantaj şeyleri yaptılar. Ee, hazırlıkları yaptılar ve şantaj yaptılar. Bunlardan birisi Fatih Altaylı'dır. Mesela Fatih Altaylı'yı işte bir şişenin üzerine oturmuş bir şekilde fotoğraf, fotomontaj yapıp yayınladılar. Biz bunlar doksan dokuz ifadelerini Adnan Oktar'a sorduk. Gerekiyordu, bize düşmanlık yaptı, memlekete e, zararı var gibi beyanları var. Sanıyorum buraya sunuldu o görüntüler. Şimdi yani o kadar çok delil var ki doksan dokuz dosyasından. Peki bu dosya ne oldu? doksan dokuz dosyası. Bu dosya önce D G M'ye gitti. Bu dosyayla ilgili görev yapan arkadaşlarımız, D G M savcısı da dahil olmak üzere tamamımız bu örgütün kara listesine girdik. Zaten şurada ele geçirilen e, eklerde, iddianame eklerinde kara liste diye bir şey var. Orada e, hem D G M savcılarının hem bizim e, ismimiz var. E, kara listede işte bunlara karşı gelenler, biraz sonra o listeden bahsedeceğim. Bunlara operasyon yapanlar. Bunlar e, bir yandan devlete yakın görünürken diğer taraftan devletin altını oyma, oy, oyan bir örgüttür. Bakın casusluktan şundan bundan bahsediyorlar. <clears throat> Biraz evvel Semin Hanım burada konuştu. Çok iyi tanıyorum kendisini. Ee, Oktar Babuna oğludur. bin dokuz yüz doksan sekiz sanıyorum sonunda yüz bin ünite kanı Amerika Birleşik Devletleri'ne götürdüler. Bu başlı başına bir casusluk olayıdır. Zaten e, dönemin Sağlık Bakanı da bunu söyledi. Niye? Oktar, Oktar Babuna'nın kan kanseri olması nedeniyle numuneler alınacak. İşte Türkiye yapamıyor mu bu işi? O iş o şekilde kaldı o tarihte. Ne yazık ki onun soruşturması akamete uğratıldı. Bu örgüt tarafından uğratıldı. Bu örgütün hem savcılık, savcılarda, adliyede, hem hakim kısmında, hem Yargıtay'da, e, hatta Yargıtay Ceza Genel Kurulu'ndan aleyhimize karar çıkartacak kadar güçlü olduğunu söyleyebilirim. Bu kadar e, güçlü bir örgütten bahsediyoruz. Yani olay sadece e, şey yapılıp magazine de evrilip işte yok kedicikler pisicikler meselesi değil aslında. O işin görünen tarafı. İşin arkasında ciddi bir örgütleme var. Mesela bunlar önce masonlara çok karşı çıkarlardı biz doksan dokuzda aldığımızda. E şimdi kendisinin mason olduğunu söylüyor Adnan Oktar. otuz üçüncü derece masonum diye, hatta bir takım fotoğrafları var, dosyada var o. Hangisindensiniz arkadaş? Bir, bir zaman Atatürkçüyüz diye çıkmışlardı. Şimdi başka bir e, şeyde taraf.